Lila'yı okuldan almadan gelirken yürüdük. Haziran'da bu kadar sıcak varsa Temmuz'da ne yapacağız bilmiyorum. Bizim evimiz çok serin oluyor. Böyle eve bir geldim, klimalı ortama girmiş gibi oldum. Çünkü o kadar serin. Dışarısı anormal sıcak. Yani gökyüzü mavi değil, nem var o derece. Neyse, çok sıcaktan bahsetmeyeceğim. Hemen size iş planından bahsediyorum. Önce çok güzel bir tatlı yapacağım. Çok kolay, çok pratik. Böyle bir tatlı yapıp hemen buzluğa atacağım. O orada donarken ben birkaç işimi halledeceğim. Bir de buz kalıbı aldım. Benim buz kalıbım böyle istediğim gibi yoktu. Bakalım o nasıl çıktı. Şoktan aldım. Ondan buz yapacağım. Böyle bu yaz çok güzel soğuk içecekler, kahveler yapalım. Çok pratik tatlılar yapalım. Böyle çok zahmetli olmayan. Güzel listeler oluşturdum. O yüzden şimdi önce neyle başlayalım? Önce ben bir market poşetimi getireyim. Aldığım birkaç parça bir şey vardı. Buzları buzluğa koyayım. Ondan sonra tatlımızı yapıp sonra ben işime devam edeyim.
Yaşlandım. Bir buz kalıbı bu kadar zor olamaz. Sanırım şırıngayla falan doldurmam lazım. Ya da nasıl dolduruluyor bilmiyorum. <laughs> Bunun daha kolay bir yöntemi varsa ve bu buz kalıbını kullananlar varsa lütfen bana söylesin. Top top böyle görüntüsü çok güzel oluyordu benim gördüğüm böyle kahve bardaklarını. Ben o yüzden aldım. Bu kadar zor da olacağını düşünememiştim. Şimdi tatlımızı yapalım.
Pazarda limonun kilosu 30. Jetski bunlar bunlar mafya. İki limon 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 ha ha.
Evet, bir tane. Bunu buzluğa koyalım.
Anne ya da kraliçe geldi.
Ne geldi?
Kraliçe.
Kraliçe de mi varmış? Kaşıktan tadına baktım. Hiç tahmin edemeyeceğiniz bir tat olacağını düşünüyorum. Çünkü çok büyük merakla bekliyorum. Kaşıkta bile çok güzel tadı var. Sayenizde artık çamaşırları da bahçede kurutuyorum. Sabah koyuyorum, öğlene kurumuş oluyor. Şimdi sabahtan astım, kurumuş olur birazdan. Onları alıp biraz daha bir şeyler yıkamıştım. Onları asarım ama şimdi mutfakta işim bitti. Ben başka bir işimi halletmeye gidiyorum.
Sen kendini görüyorsun. Neyse dur, gaza bastım. Hemen gidiyoruz. Arkamdaki sollama, sollama. Sollama.
Hangi işi yaptığımı söylemedim ama <laughs> itiraf ediyorum. Salonun boyası beni çok yordu. Diğer odalar gibi değilmiş. Ben onu gözümde çok hafife almışım ama kenarı, köşesi, duvarı, bölümü o kadar fazlaydı ki son parçaları bir önceki gün bitti. Ve ben de bitmiştim artık. Boya görmek istemiyordum bir süre ama bitti. Onu bu videoda değil, sonraki videoda eğer denk gelirse gösteririm. İstanbul'a gitmeden önce evi toparlayacağım. O arada gösteririm. Ondan sonra da zaten bir süre evimizde olmayacağız. Her neyse, bugünün işine geliyorum. Yazlıkları, kışlıkları değiştirme, daha yeni yapabiliyorum bu işi. Ben bu işleri bitirdikten sonra kuş gibi hafif olarak yatağa gittim. Kafamın arkası, böyle sırtım, her yerim o kadar rahattı ki size anlatamam. Sadece bir bölümünü yetiştiremedim. Şimdi kendime alanlar belirledim. Çekmeceleri boşaltacaktım. Bütün çamaşırları bir tarafa yığacaktım. Her zamanki gibi. Bunlar rutin yaptığım işler. Kendimi tekrarlıyor olarak düşünmeyin. Rutin bir iş olarak düşünün. Hepimizin başına gelen şeyler belli zamanlarda. Ben bunu daha düzenli ve sistemli bir şekilde yapmaya başladım. Bundan sonra daha da düzenli olacağını düşünüyorum. Çünkü eşyam azalıyor. Şimdi bu gördüğünüz her yer yazlıkla kışlıkların karışımı. Havalar ısındı. Bazaltından kıyafet almaya başladık. Ben daha çekmeceleri boşaltamadan. O yüzden birazcık ortalık dağıldı ama hiç sorun yok. Çok zevkli bir şekilde birazdan buraları toparlamayı bitireceğiz. Klasik yöntem Marie Kondo taktiği. Bütün her şeyi bir yerde yığ, bir yığıntı oluştur. Sonra bütün kıyafetlere bir bir bak. Nerede kullanılıyor, ne yapılıyor? Ben kızlarınkini ayırdım. 3 kategoriye ayırdım. İpek'inkiler, Lila'nınkiler, en arkada duvar dibinde olan da evden gidecek olanlar. Çünkü artık Lila'ya tam gelmeyen kıyafetler evden gidecek. Bizde şöyle oluyor. İpek, İpek'ten Lila'ya kalıyor. Lila'dan da artık birkaç küçük arkadaşımız var. Onlara gidiyor. Onlara fazla gelenleri de dolaptan satışa koyuyorum. Böyle bir rutin oluşturdum. Bundan da çok mutluyum.
Bitmez denen işler bitiyor, olmaz denen şeyler oluyor. <laughs> Gördüğünüz hurca girecek olan kışlıklar, bunlar da işte gidecek olanlar, artık hani evde kullanılmayanlar, bunlar da çöpe gidecek olanlar. Çünkü bazı kıyafetler o kadar yıpranmıştı ki onları çöpe atmamız gerekecekti. Bunlar da çekmeceye yerleşecek olanlar, bir kısmı İpek'in, bir kısmı Lila'nın. Hepsi de böyle tişört, şort, işte kategorili bir şekilde sıralanmış kıyafetler. Şimdi kalanları hurca dolduralım.
Fakat açtım. Madım telefonu açabiliyor muyum? Ne oldu?
Odanın bu şekli gerçekten kullanışlı oldu. Lila'nın bazasının altına da satışa koyduğum kıyafetleri koydum. Oradan onları almak benim için çok büyük kolaylık oldu. Ama şimdi İstanbul'da olacağım. Bir süre hani oraya yeni ürün yükleyemeyeceğim ve ilgilenemeyeceğim kargolarla. Kusuruma şimdiden bakmayın. Ama döndüğümde yine kaldığım yerden hepsini hızlı bir şekilde elden çıkarmaya devam edeceğiz. Beklediğimden hızlı oldu. İlginiz için çok teşekkür ediyorum.
En küçükler övünün. Burada sabır öğrendim ama sabırlı olmak.
Dediğim gibi kışlıkları kaldıramadan yazlıkları ufak ufak buradan böyle almaya başlamıştık. O yüzden birazcık bu hurçlar dağıldı ama sorun değil. Biri İpek'in, biri Lila'nın hurcu. İki tane hurcumuz var zaten sadece. İkisinin birer yazlık hurcu. Şimdi bunları çekmecedekilerle yerleştireceğiz. Sonrasında yine bazanın altını düzenleyip kapatacağım.
İki tane kaldı.
Burada Lila'dan çok tişörtün varmış.
Altın mı çok az?
Kaplanın.
Anne bana bir tane ant vereyim. Buna diyebilirim. Buna diyebilirim anne. Evet.
İstanbul'a gitmeden bu işlemi yapmayı çok istiyordum.
Hadi gel.
Çünkü kızların nesi var nesi yok, hani eksikleri var mı yok mu bunları görmem lazımdı. Hem valiz hazırlamaktan için de işimi çok kolaylaştıracaktı.
Elbiseliyle büyük geldi.
Çok çok iyi oldu. Şimdi sizin bu videoyu izlediğiniz gün, yani Cuma günü ben valiz hazırlayacağım. Böylelikle yanıma alacağım şeyleri daha net görmüş olacağım ve neleri olmadığını görmüş olacağım. Böylelikle bir şey almam gerekiyorsa eğer onları gittiğimizde alabileceğiz. Şimdi önce İpek'in kıyafetlerini çekmecesine yerleştirelim.
Bu taraf Lila'nın mı benim mi?
Normalde ben bu şekilde katlamıyorum biliyorsunuz kıyafetleri ama şimdilik böyle koydum. Bunların düzenlemesini ayrıca döndüğümde yapacağım. Çünkü şu an önemli olan hepsinin yerini bulmasıydı benim için. Katlama için ayrıca vakit harcayamayacaktım. Çünkü birazdan göreceksiniz yapacağım çok güzel başka verimli işler de olacak.
Yok, benim olsam vermem. Dur ya. Ama kızın yerini bilmiyorum ki. Ama tamam da kızın yerini bilmiyorum. Tay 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 tay. Onu mu söyleyeyim? Tay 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 tay. Böyle ya.
Büyük gelen kıyafetleri de büyük gelenler hurcuna kaldırdıktan sonra kalan hurçları buraya yerleştirme zamanı.
Sen soru sordun Lila. Buraya da
Boşa çıkan hurçları da hurç çantasına koyacağım şimdi. Kaldırıyorum güzelce. Şu masanın üstünde gördüklerinizi anlatacağım. Bir tanesi bu kızların ıvır zıvırlarının olduğu bir sepet. Yani kategorileyemediğim şeyler. Bunlar da bizim kıyafetlerimiz. Temiz çamaşırlar vardı. O yüzden buraya karışmıştı. Masayı böyle çözdüm. Burada kullanıyoruz. Güzel oldu. İkisi yan yana oturduğunda kızların çok verimli bir şekilde o masadan faydalanabiliyoruz. Böylelikle salonun masasını boşaltabildim. Sırada burası var. Yani burası da benim karın ağrımdı. Geçen gece aklıma geldi, kalkıp da böyle düzeltesim vardı ama o kadar enerjim yoktu. Şimdi halledeceğiz beraber.
Ve sonuç, rafın yamukluğuna bakmayın güzel arkadaşlarım. Babamın orada ufak bir ölçüm hatası olmuş ama biz onları da düzelteceğiz. Ve sıra tabii ki bu dolaba gelecekti. Bu dolapta İpek'in bölümü <laughs> yine bir şekilde kontrolden çıkmıştı. Ama sanıyorum bu son hali. O da rahatsız oldu artık. Yani yaptığının, oraya bu kadar sıkıştırdıklarının işe yaramadığını o da gördü. Bütün ıvır zıvırlarını iki tane kutuda topladık. Ayakkabı kutusu. Onu da böyle güzel süslü bir kutu alacağım. Bu kitapları okula bağışlayacağız. Bu mor torbada oradan çıkan çöpler vardı. Her şeyi attık. Gerçekten çok çok güzeldi. Son halinden çocuklar da memnun oldu. Ben de çok mutlu oldum. Bir daha aynı görüntüleri görmemek dileğiyle diyorum. İnşallah.
Ben yapmadım.
Ben çok beğendim.
Ben de
Bu kitapların yeri burası değildi. Ne yapsam diye düşünüyordum. Sonunda bir çözüm buldum. Eşimin kitapları ve benim kitaplarım olarak iki bölüme ayırdım. Bu gördüğünüz sağ taraftaki kitaplar benim hayatım boyunca elimin altında olmasını istediğim kişisel gelişim kitaplarım. Hepsini birbirinden çok seviyorum ve tekrar okumak istiyorum. Keşke öyle bir zamanım olsa. Bunlar da eşimin bugüne kadar okuduğu kitaplar. Bir ara çok ciddi kitap okuyordu. Son günlerde yoğunluğundan okuyamıyor ama artık onları da evden çıkarmamız lazım. Kişisel gelişim kitaplarımı İpek'in bölümünde en üstte ayrılan yere yerleştiriyorum. Ve Kur'an kitaplarımla beraber elimin altında olmasını istediğim kitaplarım. Burası böyle çok güzel. Peki bu kitaplar ne olacak? Onları da bağışlayacak kütüphane buldum. Şimdi hepsini bir güzel poşetleyeceğim. Sonrasında uygun bir vakitte onları o adreslere göndereceğim. Ya da kardeşim bir daha buraya arabayla geldiğinde onunla İstanbul'a getirip oradan elden de teslim edebiliriz. Ben getiremeyeceğim çünkü uçakla gideceğiz. Ben bu yükü alamam. Ama bir şekilde bu kitapları kütüphaneye ulaştırabilirsem dünyanın en mutlu insanlarından biri olacağım.
İki tane baba.
Evet, gün sonundan bildiriyorum. Bu gördüğünüz görüntüye ulaşmak için çok hayal kurdum. Bir sonraki aşamasında da dekorasyonunu sadeleştirmeye gideceğiz inşallah. Ama önemli olan şu fazlalıkların ortalıktan kalkmasıydı. Ve istediğim gibi oldu. Oyuncak bölümüne sadece el atamadım. Orada kutular vardı. Onları size gösteremedim ama onları da artık yakın zamanda döndükten sonra düzeltiriz, bakarız. Bunları yaptığımıza da şükür. Bunlar buradan çıkan şeyler, yani evde bundan sonra olmayacak şeyler. Çöpler, okula bağışlanacaklar ve kitaplar. Güzel bir temizlik olduğunu <laughs> düşünüyorum. Umarım izlerken siz de iyi hissetmişsinizdir. Sizi böyle iş yapmaya teşvik eder. Gözünüze büyüttüğünüz bu tarz işler varsa hemen böyle kalkıp da şipşak bir yerlerden başlayayım demeye teşvik eder. Amacım buydu, bunu göstermekti. Bu arada sonra bir balkona gittim. Burada bir misafir böyle balkona gelmiş. Burada kuzu kuzu yatıyor. Ceviz ağacından buraya çıkmayı öğrenmiş. Şimdi ben buranın kumaş perdesini aldım. Burası kapanınca çok üzülecek. Neyse, videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın güzel arkadaşlarım. Yarın inşallah yeni bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Çok seviyorum sizi.